Ama hala yeni tanışan birileri gibi heyecanla oynayabiliyoruz. E, o anlamda da Kıvanç'ın hem yeteneğinin hem e, hem birbirimizi çok iyi tanımamıza rağmen ilk kez bir şey yaşıyormuşuz gibi davranabilmesinin e, katkısı çok büyük diyeyim. O yüzden ben de çok seviyorum Kıvanç'la sahne paylaşmayı, Kıvanç'ın arkadaşlığını, birlikte proje çekmeyi.
Yurt dışındaki o süreçte e, sizi takip eden yapımcılar oldu mu? Görüştüğünüz işler, projeler var mıdır orada? Çünkü beraber bir araya gelmeniz çok büyük reklam.
Çekim yaptığımız süreçte mi? Film çek şeyde New York'taki çekim.
Evet, evet, New York'taki çekimler.
Hayır hayır. Yani olmadı. Çek yani çekimimizi <laughs> çekimimizi yaptık, döndük.
Şimdi film bir yayınlansın. <laughs> İnşallah. Film yayınlansın bakalım.
<laughs> Evet, aynen.
Güzel teklifler gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü çok yoğun ilgi var biliyorsunuz yurt dışından Türkiye dizilerine, sinema filmlerine olsun, oyuncularına olsun.
Evet.
Keza sizler de onlardan en zirvede giden isimlerdensiniz. O yüzden evet.
Teşekkürler. Duymak ne güzel. Ben bir kere bir şey söylemek istiyorum. Çok kısa müsaade ederseniz. Ee, e, yönetmenimiz Gönenç'e, Gönenç, e, senaristimiz e, Nuran Evren Şit'e, yapımcımız Onur Güven Atam'a ve Netflix'e e, teşekkür ediyorum. E, bu projeyi her şeyiyle beraber yapıp e, bize getirip e, bunu şu anda yapılmış bir film olarak izleyiciye sunuyor olmamız, sizinle röportaj yapıyor olmamız, e, hepsine e, teşekkürler teker teker. Hepsinin çok büyük e, payı var bu işte.
O zaman son soru alalım.
Ee, şeyi de sormak istiyorum son olarak. Burası tabii ki de yeri değil ama çok merak edildiği için sormak durumunda kalıyorum.
Tabii.
Ee, Bihter filmini izleyebildiniz mi? Çünkü çok merak ediliyor.
Henüz izleyemedim ben.
Ha.
Bugün başka bir proje konuşuyoruz biliyorum ama yine de de çok merak edildiği için sormak durumunda kaldım.
Tabii.
Cevaplarsanız da çok mutlu olurum.
Çok kıyaslamalar, çok yakıştırmalar yapıldığı için bu soruyu sormak zorunda kalıyorum.
Evet. Evet. Ben kısa bir şey söylemek istiyorum. Ben iz, izledim mi bilmiyorum ama izlemedim. Ee, şöyle aslında röportajın başında bir tane kelime söyledim. Her işin kendi dinamiği onu eşsiz kılıyor. Ee, bence e, kameranın arkasında bir sinema filminin, bir dizinin oluşumunda emeğe geçen, emeğe geçen bütün insanlara teşekkür etmek lazım. Çünkü korkunç bir emek var arkadaşlar. Ee, kıyas yapılması, yapılmış olan bir projenin bir kere daha yapılmayacağı anlamına gelmiyor. On defa daha farklı yorumlarla hayata geçirilebilir. O yüzden kıyas yapılmasını ben e, kendi bir oyuncu olarak, e, üreten bir insan olarak doğru bulmuyorum. İzlemedim ama en yakın zamanda izleyeceğim tabii ki. Ama şunu da...
Ee, şöyle düzelteyim o zaman.
Evet.
Netflix bünyesinde birçok kez çekilebilir dediniz. Ee, tabii ki de en kültünü bana kalırsa yorumlamam gerekirse sizin eseriniz oldu. Beren Hanım'la oynamış oldunuz.
Eyvallah.
Netflix projesi bir daha Netflix yapısı altında biz Aşk-ı Memnu'yu yeniden çekmek istiyoruz. Kıvanç Bey size ve Beren Hanım size geldiler. Yıllardır beraber partnerlik de yaptınız. Birbirinizi çok iyi de tanıyordunuz. Böyle bir projeyle gelse Netflix bunu kabul eder miydiniz? Aşk-ı Memnu bir daha çekilseniz.
Yap, yapılmış olanı.
Buraya bağladı.
Yapın.
Bir daha tekrardan. Farklı bir...
Ha, şuna dayanarak diyorsun ha. on dört sene önce, on dört sene sonraki veya yirmi sene sonraki yorumumuz ne olacak dersen o belki bir merak uyandırabilir ama yapılmış bir şey yani.
Aynen. Gibi yani. Yeniden çekilse kabul eder misiniz? Soralım o zaman. Farklı bir tarzda ya da farklı bir yerden aldığı senaryoyu daha, belki de daha geçmişi anlattığı vesaire gibi.
Yapıl. Koşullara bakmak lazım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Küçük detay alalım biz masayı kısa
Tabii Allah.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
kamera.